Mısır sonrası Sina'daki hayatın başlangıcından 40 günün ardından Musa peygamber çıktığı Tur Dağı'ndan yanında 10 emir yazılı levhalarla indi. Ancak aşağıda gördüğü manzara karşısında büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Zira kavmi ikiye ayrılmış görünüyordu. Peygamberlere inananlar ve bu inancı terk edip altın buzaya tapınanlar şeklinde. Burada duralım ve parantez içerisinde bir not yazalım. Kavmin yanlarında iki peygamber olduğu halde Hanif inançtan rücu etmesini sağlayan altın buzaya inanmalarının gerekçesi ne olabilir? Birincisi ses çıkarttığı yani canlı gibi davrandığı söylenen buzağının gücünü robotik bir durum olarak değerlendirirsek halen yanlarında bulunan peygamberlerin gösterdiği mucizenin fevkinde bir eylem hayata geçirmeye muktedir oluşu diyebilir miyiz? İkincisi de söz konusu buzağın som altından oluşu o toplumun genelindeki altın, para pul ve finansseverliği tetiklemiş olabilir mi? Her ikisi de galiba. Çölde o zamanki kavim halinde ortaya çıkan bu durum yüzyıllarca sonra 18. yüzyılda pozitivizm yani bilim tapımcılığı ve bilim tanrıcılık şeklinde tekrar ortaya çıktı. Günümüzde ise dijital çağın başlamasıyla birlikte teknolojik tanrı formatında yineleniyor. Ve yine aynı şekilde 18. yüzyılda Frankfurt'ta Rothschild ailesinin tefeciliğinin başlattığı bir yönelmeyle kavim günümüze gelirken yüksek maliye, yüksek finans, bol sıfırlı kapital ve bankacılık şeklinde de bir nevi para tanrıyı doğurduğunu söyleyebiliriz. İşte bu nedenle her ikisi de çağımızı işaret eden bir sembolizma. Doğal olarak Musa peygamber toplumdaki bu duruma yani mürtetliğe çok kızdı. Kendilerine bir başka tanrı edinerek dinden çıkan hotaryanları yeni tanrılarını ateşe atıp yaktıktan sonra yanından kovdu ve uçsuz bucaksız çöle sürgün etti. Bu sürgün Samiryanlar açısından 40 sene sürdü. Lakin Musa ve Harun peygamberine inananlar da bu 40 yıl içerisinde cayır cayır yanan çölden çıkamadılar ne yazık ki. Böylece kavmin içerisindeki Mısır'ı hatırlayanların çoğu öldü. Belki de tamamı hayatla bağını kopardı. Arkalarında kadim Mısır'daki sabi geçmişi bilmeyen yeni bir nesil kaldı. Artık onlar için hedef geride bırakılan Mısır medeniyeti değildi. Önlerindeki vaat edilmiş topraklardı ve yeni nesil bunun heyecanını yaşıyordu. İşte onlar için çöldeki 40 yıllık kalebentten çıkışın vizesi bu ümit ve arzu oldu diyebiliriz. Ve henüz Babil topraklarına dahi girmemiş olan yeni nesil kavim unsuru vaat edilmiş Kudüs ve çevresine ulaşma konusunda da çok kolay bir süreç geçirmedi. Uzun yolculuk zorlu savaşlarla geçti. Öyle ki Sina'dan Kudüs'e varıp vaat edilen toprağı ele geçirme süreci 300 yıl gibi bir zamana yayıldı.
Bu itibarla İbrani toplumu Kudüs'e ulaştıklarında Musa ve Harun peygamberler yolda vefat etmişlerdi. Zaten epey bir süreden beri onlara Kral Yeşu yani Yuşa peygamber öncülük etmekteydi. Sonra öncü olarak Hazreti Davut'u görüyoruz ve peşi sıra oğlu Süleyman peygamberi. Yuşa peygamberin öncülüğündeki İbraniler kutlu ve vaat edilmiş olan şehre ulaştıklarında onları sessizce takip eden yeni Samiryanları da yanı başlarında buldular. İki tarafın birbirlerini yadırgamadıkları anlaşılıyor. Yani iki taraf yine birleştiler. Bunun nedeni ya ilk isyankar Samiryanların yeni nesli ya da asıl benliklerine dönmedikleri halde takiye yapan sızıntıcılar olarak ikiyüzlüleriyle oradaydılar. Ya da aradan geçen bunca zaman içerisinde Sina'da yaşananlar ve ayrılığa neden olan hatıralar çoktan unutulmuş da olabilir. Daha doğrusu ikisi birden diyelim. İşte bu sebepten ötürü ilerleyen günlerde kavmin bu iki unsuru Kral Davut'un devletinin eşit tebaası haline geldiler. Davut peygamberin kurduğu devleti oğlu Süleyman peygamber bir imparatorluk ölçeğine soktu. Süleyman'ın organizasyonu o kadar büyük bir imparatorluktu ki Arabistan Yarımadası'nın tamamına, Yemen'e ve Yemen'in karşı kıyısındaki geniş bir Afrika toprağına da hakimdi. Başta Habeşistan olmak üzere uzamış gitmişti. Lakin daha nerelere kadar uzandığı hususunda sare bir bilgi bulunmamakta. Hatta batılı tarihçiler böyle bir imparatorluğun olduğu kanaatinde de değiller. Yani üstünü örtmekteler. Daha doğrusu zamanın Mısır ve Babil vakanüvisleri ve onlardan alıntılarla günümüz tarihini oluşturan batılı tarihçilere göre öyle bir dünya imparatorluğu da yok zaten. Ancak kutsal kitabımız Kur'an olduğunu belirtiyor. Bizim peygamber olarak bildiğimiz Kral Süleyman'a da onlar Büyücü Süleyman diye hakaret etmeye devam ediyorlar. Yüzüklerin Efendisi filmini hatırlayın. Peki bu hakaret ve reddiyenin nedeni ne olabilir? Galiba şu: Süleyman peygamberin günümüz bilgi ve biliminin fevkinde bir malumatının ve yeteneğinin sahibi oluşu olabilir. Günümüz Batı medeniyetindeki kıskançlık ve hakaretin bununla yakından ilgisi olsa gerek. İklime ve havaya hakim olduğu anlaşılan Süleyman peygamberin imparatorluğunu bina eden temel gücün ne olduğu hususunda hala bir doyurucu açıklama yapılamıyor. Bu olağanüstü ve teknolojik empergamın arkasındaki temel dinamiğin ne olduğu hususunda Müslüman tarihçiler cinler deyip geçiyorlar. Oysa bir daha söylemek gerekirse Süleyman peygamberin fenni günümüz teknolojisinin çok üstünde bir noktaya ulaşmıştı ve somuttu. Ortaya konan işler elle tutulur, gözle görülür cinstendi. Bir Kur'an ifadesi olarak Hazreti Süleyman'ın devletinin Yemen bölgesi melikesi Belkıs'ın tahtını göz açıp kapayınca kadar Kudüs'e getirebilecek bir teknolojiye ulaştığını da anlıyoruz. Akabinde Belkıs da Kudüs'e gelmişti ve üzerinde yürüdüğü akvaryumu görünce şaşırmış, ıslanmasın diye eteklerini toplamıştı.
Kur'an bütün canlılarla konuşabilen, karıncalara ve aynı şekilde rüzgarlara yani iklime dahi söz geçirebilen bir Süleyman peygamberi resmediyor. Yine Kur'an'ın haber verdiği ahit sandığı da bu dönemde meşhur oldu. Dünyanın en görkemli mimari yapılarından olduğu söylenen Süleyman Mabedi de aynı dönemin eseriydi. Bugün hala kalıntılarının sırları çözülememiş bir eserdi Süleyman'ın mescidi. Böylesi bir mükemmeliyete rağmen kavim yine de ikililiğini korumuştu. Çünkü Süleyman peygamberin ölümüyle birlikte bu ikililik o büyük ve aynı zamanda muazzam bir medeniyetin de zeminini oluşturan söz konusu imparatorluğu parçaladı. Ve kavmin iki unsuru ikiye ayrıldılar. Aşağı yukarı bugünkü Filistin toprakları içerisinde yer aldığı söylenen bu iki küçük bölge devletinin hakimi olarak kendilerini yeniden şekillendirdiler. Kuzeyde Samiryanların antik İsrail'i ortaya çıktı. Güneyde ise Peygamber Musa'ya ve Hazreti Harun'a inananların devleti olarak Yahuda bina edildi. Bu iki devlet kavmin iki unsuru arasındaki düşmanlığı kalıcı ve kronik bir hale getirdi. Ta Sina günlerine uzanan düşmanlığı pekiştirdi. Bu sırada bölgede başka imparatorluklar da vardı. Hatta onlara kadim ve köklü medeniyetler diyebiliriz. Bu anlamda Mezopotamya'nın kuzeyinde tarihin meşhur medeniyetlerinden Asuriye Krallığı, aynı bölgenin güneyinde ise ondan daha meşhur olan Babil hayattaydı. Gerçi bu iki emperyal krallıklar son evrelerine girmişti ama ölmeden önce peygamberlerin serüveninin sonunda pejmürde bir şekle bürünen İbrani kavmi ve devletlerinin sonunu getirmek istiyorlardı. Bu sebeple kuzeyden gelen Asur ordusu Antik İsrail Devleti'ne yüklendi. Birkaç yıla yayılan savaşın sonunda Kuzey Devleti yıkıldı. Asur kralı Sargon yıkıntılar arasındaki tüm kavim artıklarını önüne katıp kendi ülkesine götürdü. Onları geniş toprakları içerisinde tohum saçar gibi saçtı. Antik İsrail'i oluşturan İbrani toplumu kavmin 10 kabilesinden oluşmaktaydı. İşte bu 10 kabile Asurluların hışmına uğrayarak bir bakıma yok oldu. Tarihte de bunlara 10 kayıp kabile dendi. Bu yok oluş süresinde 10 kabilenin artıklarının nerelere kadar saçılıp savrulduğunu yakın tarihte anlayabildik ancak. 10 kabile Çin'den Almanya'ya kadar uzayan Avrasya bölgesinde kripto bir hayatı tercih ederek ölümden kurtuldu. Lakin her devirde ve her yerde yaptıkları altınsever Yahudik meşrepleri onları akıl almaz yerlerin yönetimlerine dahi sızmış ve gizli hakimiyetler kurmuşlardı. Bulundukları yerlerin yönetimlerine dahi sızmış ve gizli hakimiyetler kurmuşlardı. Yani Sina'da peygamberlerinin yanı başında altın buzaya tapınmalarının karşılığını zaman içerisinde para pul ve altın toplayarak aldıklarını görüyoruz. Lakin günümüze gelince o servetin hayrını görmeden yok olma ihtimalleri kapılarına dayanmış durumda. Yani Sina'nın intikamı yakın diyebiliriz. 920 yılında Süleyman İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla ortaya çıkan bu iki İbrani unsuru ve onların devletlerinin kuzeyinde yer alan Antik İsrail'in ömrü 200 sene sürebildi. Buna karşın güneydeki Yahuda devletinin biraz daha uzun yaşadığını görüyoruz. O da 250 yıl kadar. Bu 250 yılın sonunda onlar da komşu Babil'in hedefindeydiler. Ve bu Yahudyanların ipini de doğudan gelen Babil kralı Nabukadnezar çekti. Babil kralı da tıpkı Asur kralı gibi bu devletin halkını toplayıp Babil'e taşıdı. Bu olaya Yahudi tarihinde Babil sürgünü deniyor.
Mevzu bahis sürgün hayatı da 100 yıla yakın bir süreye bali oldu. Bu tayfanın sürgünden kurtuluşunu sağlayan da zamanın İran İmparatorluğu olarak bilinen Ahamenişlerin kralı Büyük Kiryos. İran kralı Kiryos, Babil sürgününde rastladığı Yahudalı İbranilere karşı gayet hoşgörülüydü. Bu sebeple sürgünzedelerin ülkelerine gidebileceklerini ve Nabukadnezar'ın yıktığı mabetlerini yeniden inşa edebileceklerini söyledi. Böylece Güneyli İbraniler öteki soydaşlarından daha şanslı bir şekilde vatanlarına döndüler. Süleyman İmparatorluğu'nun dağılması sonunda komşu medeniyetlerin Filistin'in küçük bir bölgesine sığınan bu iki İbrani toplumun derme çatma devletlerini yıkma ve halklarını yanlarında sürgüne götürmelerinin sebebi ne olabilir? İsrailoğullarını 400 yıllık Mısır hayatının ortasında cezalandıran ve 200 yıllık bir zulme tabi tutarak erkek çocuklarını tek tek boğazlayan Firavun'un bu holokostunun sebebi neyse Asur ve Babil krallarının yaşattıkları hoşgörüsüzlüğün ve hatta Pers Kisrası'nın hoşgörüsünün nedeni de aynı. Şöyle ki uzun vadede 13. bilgiye ulaşmak, kısa vadede de ait sandığını ele geçirmek olarak izah edilebilir. Sonuç bu üç kral amaçlarına erişebildi mi? Hayır. Onlar da Musa peygamber zamanının firavunları gibi avuçlarını yaladılar. Asur ve Babil sürgünlerinin sonunda kavmin bu iki unsurunun aklı başına gelmişti. Ellerindeki bilgi ve teknolojik şifrelerin ne kadar değerli olduğunu anlamışlar mıydı dersiniz? Ve bağlı olarak bu bilgiye sahip olmanın ne kadar tehlikeli olduğunu tabii ki anlamışlardı ama nasıl? Onların bunu anladıklarını biz de şuradan anlıyoruz. Hz. Musa dönemi ve Sina'dan sonra aradan geçen 1500 yıl içerisindeki 75 yıllık Davut Hanedanı İmparatorluğu yıllarını saymazsak geri kalan uzun yüzyıllar içerisinde kavim çöküntü dönemine girmiş ve tam anlamıyla pejmürde bir hayatın öznesi olmuştu. Sürgünlerin sonundaki 500 yılda ise Güneyli Yahudalılar tam bir sessizliğe bürünmüş göründüler. Akabinde onlar için Roma-İspanya sürgünü başladı. Bu esnada Kuzeyliler sanki yeryüzünde değillerdi. Onların ortaya çıkmaları çok uzun yıllar aldı. Bu arada Asur ve Babilonya ise kuzeyden gelen Saka Türklerinin İskitya devleti eliyle yok edilmişti. Bunlar arasında en uzun yaşayansa Pers Ahamenişyası oldu. Tuhaftır, İskitler de çok uzun yaşamamışlardı. Yani Samriyanların ortaya çıktığı Sina olayından sonra kavmin iki unsuru bu iki unsura bulaşan Asur ve Babil ve de devamlı Ahameniş Persiyası ile son 3 imparatorluğu tarihten silen Türklerin İskit Kağanlığı da sanki birer gizli vurgunun sonunda ya akıl almaz zorluklar geçirdiler ya da yok olup gittiler. Yani bir lanetin kurbanı olmuş görünüyorlar. Peki bu tuhaf hallerin sebebi neydi? Bu arada iki tarihi şahsın doğumu ve yükselişi diyebiliriz. Mevzu bahis bu iki şahıstan biri Hazreti İsa idi, diğeri de Makedonyalı İskender oldu. Bu iki tarihi şahsiyet bu geniş coğrafyayı etkilediği gibi kavmin hayatında da derin izler bırakmış görünüyor.
İkinci sebebe gelince bize göre bu lanetin nedeni 13. bilgi olsa gerek. Yani 13. bilgiyi ele geçirerek Yahudlaşanlar ki bunların arasında Babil Mısır'da var. Ve bu bilgiyi ele geçirmek için çabalayanların kötü niyetleri henüz ele geçirmeden onlara da sanki Yahud yanlaşmış sayarak hayatlarını zindan etti. Hatta yeryüzünden sildi dense yalan olmaz. Söz konusu imparatorluklar içerisinde en uzun yaşayanın Türk Kağanlığı İskitya olduğunu söyleyelim. Bütün bu olan bitenin izlerini silen hangi olay oldu? Hz. Muhammed'in dünyaya teşrifi ve İslamiyet'in doğuşu diyebiliriz. Burada çıkaracağımız sonuç şöyle olsa gerek. Dünya tarihinin etkilendiği en büyük liderler peygamberler olmuştu. Daha da özel bir söyleyişle Hz. İbrahim Hanedanı'nın savaşçı peygamberleri son 5000 yılın tasarlayıcıları oldular. Günümüz siyasetinin temelindeki en büyük etki de onlara ait. Bu 5000 yıllık süre zarfında hak ve batıl savaşları kıran kırana sürmüş görünüyor. Hakkın tarafı Şanı Yüce Allah'ın lütfu keremiyle insanlık tarihinde yer tutan 4 büyük kitabın imzalarıyla desteklendi. Ve bu sebeple kazanan taraf oldu. Lakin kendilerine kıyamete kadar mühlet verilmiş olan batılın taraftarları asla yenilgiden bıkmadı. Ve her seferinde her kitaba ve onun her peygamberine yeniden bilenmiş olarak saldırdılar. Tam son vuruş noktasına geldiklerinde yeni bir peygamber ve yeni bir kitap geldi göklerden. Hz. Musa, Hz. Davud, Hz. İsa bu saldırıların hedefi oldu. Neyse ki bir sonraki peygamber bir öncekinin imdadına yetişti. İmdada koşan son peygamber Hz. Muhammed Aleyhisselam oldu. Onun diğer peygamberlerden farkı kitabının bizatihi yüce yaratan tarafından korunuyor olmasıydı. Ancak şunu da ekleyelim, ahir zamanda Kur'an'ın ve İslamiyet'in bu amansız saldırılardan korunuyor olması sebebiyle kitap ve dinin aslı herhangi bir yara almadı. Lakin Müslümanlar için aynı şeyi söyleyemiyoruz. 1400 yıllık ömürlerinde Müslümanlar 300 yıl evveline kadar batıla karşı olan üstünlüklerini korudular. Lakin Viyana önünde düştüler. Bu düşüşün suçlusunun da Türkler olduğunu söyleyelim. Zira son görev onlardaydı. Daha evvel yolda dökülen Müslüman unsurların yerine ta Asya'nın içlerinden ithal edilmiş Türkler ara yerde, yani Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinin yarı yerinde kendilerine verilen kıyamet görevinden erken caydılar Viyana önlerinde. Bu nedenle suçlular. Neyse ki bugünlerde Şanı Yüce Allah'ın lütfuyla bu suçlarını izale etmek için ayağa kalktıklarını görüyoruz. Bu milletimize verilmiş son bir fırsat ve son şanslı müjde. Bu yüzden son hamlenin getireceği büyük zaferin de son Hanif Müslümanlar diyebileceğimiz Türkler eliyle olmasını diliyoruz. Lakin tehlike büyük. İnatçı karanlık şimdiye kadar yapmadığı planlarla ve yapmadığı silahlarla son savaşa hazırlanıyor. Burada bir soru soralım. Son Hanif Müslüman olan millet olarak Türkler kendilerine verilen son görevi neden Viyana önlerinde ve yenilgiyle bıraktılar? İşte asıl sorulması ve cevaplanması gereken sual bu. Lakin günümüz Türklerinin bu suale verecekleri cevap da çok doyurucu gelmiyor bize. Bugünlerde verilen ve karşılık gibi görünen savunma sanayindeki gelişmeler cevap sayılmaz. Cevap başka bir şey.
Olan mini yangın tüpünün fiyatı yangından sonra neredeyse %100 arttı.
Kiralara %300-400'lere varan fahiş artışlar yapıldı.
Yazık.
Domatesin fiyatı yine yükselişte. Pazarlarla marketlerdeki fiyatlar arasında uçurum var.
Burada videonun başına dönüp oradan bir alıntı yapalım. Ya Türkler Yahutlaşırsa? Şu an diyor olmalısınız ki hayırdır, böyle bir tehlike mi var? Evet var. Hem de yanı başımızda, içimizde, beynimizde ve ruhumuzda. Videonun ortasında Hanif İsrailoğulları kavminin nasıl Yahutlaştığını anlatmaya çalıştık ve Samiri hikayesine vurgu yaparak. Şu an biz Türklerin en büyük düşmanının adıdır Samiri ve büyük yara Samiriyanik yaradır. Ve bizler hedef tahtasındayız. Samiri'nin yayından çıkan okların hedefi halindeyiz. Bu nedenle buradan milletimizi uyarıyoruz. Silkinip kendimize gelmek zorundayız. Hem de zamanın sonunda ve dünyanın lokomotifi olma ihtimalimiz bu derece yükselmiş iken atacağımız yanlış bir adım bizi hem dünyada hem de ukbada cehenneme düçar eder. Allah korusun.